Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gün boyu beraberiz, İstanbul'dayız. Gözlerim biraz şiş olduğu için şu an gözlük taktım ve videoya öyle başlamayı tercih ettim. Yine biz ekip olarak İstanbul'a geldik. Parti var akşam. Esileciğim aylar öncesinden organizasyon yaptı. Cadılar Bayramı Partisi. Cadılar Bayramı Partisi'ne gideceğiz. Yani ben ilk defa gideceğim. Şu ana kadar hiç böyle bir partiye gitmemiştim. Bakalım nasıl bir parti olacak. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Sabah uyandık. Yani toparlanmaya çalışıyoruz. Güzel bir yere kahvaltıya gideceğiz. Ve bugün benimle berabersiniz. Biz şimdi yola çıktık. Nuraycığım burada. Meliko burada.
Esila da burada.
Melik'i takip edin. Meliko diye kanalı var. Artık var.
Evet.
Ve açıklamaya linkini bırakıyorum. Onun kanalına abone olun. Güzel videolar çekiyor ve çekmeye de devam edecek. Esileciğim burada.
Merhaba.
Eko burada.
Merhaba.
Yani bizim ekip yine beraber. Artık biz ayrılmıyoruz.
Beşli grup.
Her yere beraber yani. Yapacak bir şey yok. Böyleyiz.
Hadi be abi.
Mutluyuz. Keyif alıyoruz bir arada olmaktan çünkü.
Aynen.
Hay maşallah. Galata Port'a gidiyoruz kahvaltıya. Arkadaşlar şimdi şeyi bekliyoruz. Ne bekliyoruz?
Gelmiyor gözlüğüm.
Eko'nun arabayı yıkamaya veriyor şu anda yıkamacıya. Onunla konuşuyor. Onu bekliyoruz. Geldik Galata Port'tayız.
Açım, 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 açım.
Otoparktayız şu anda. Açız. Tabii ki de açız.
Arkadaşlar annem çok güzel değil mi?
<laughs> Ya Esile bugün bana çok iltifat ediyor. Teşekkür ederim bebeğim.
Rica ederim. Açım. Evet.
Yani senden bunları duymak çok güzel.
Ben bununla gezeceğim.
Açız, açız, açız. Evet, bekliyoruz. Yalnız Esile kapıdan çıkarken adamın ensesinde hi bitches.
Ay ben annemlerin yanında beklerken hi bitches yaptım öyle, sonra adam varmış kapının önünde, adamı kulağını patlattım.
<laughs> Evet ya. Hakikaten şu anda burada da var mesela.
Cümlelerden rezillik.
Adam bizi dinliyor mesela hani.
Olsun.
<laughs> Mekana gidelim, devam edeceğiz.
Ben söyleyeceğim.
Esile bak.
Okey, tamam.
Esile kruz gemisine bak.
Ha, çok güzel, kocaman.
Aa, çok güzel.
Geldik şimdi mekana girdik.
Ama bir şey diyeceğim. Esile bunun arkası deniz biliyor musun? Burayı kapatmışlar. Burası açıktı.
Evet, burası açıktı hakikaten. Niye kapatmışlar ya?
Ne güzel fotoğraflar çekerdim ben bunu. Ama
Mami'ye karşı.
He, olabilir. Şimdi kendim...
Ne karşı?
Aa, Kirpi'nin kahvaltısı nasıldır acaba? Güzel midir?
üst katı vardır Kirpi'nin ya.
Çok güzel değil.
Bir soralım yerimiz var mı? Bence Kirpi'de takılabiliriz.
Hayır güzel değil. Ben baktım baktım.
Bir menüyü görmek lazım hayatım. Nasıl?
Güzel değil kahvaltıda.
Ha.
Baktım.
Esra'cığım, pankek falan var ama.
Yok ki.
Gördüm bak, yapıyorlar orada.
Var var.
Var. Ya bilmiyorum, mekan güzelse güzeldir.
Kirpi güzel canım.
Ama şey yapalım, bir yürüyelim, bir bakalım yine de.
Tamam. Hayır var. Var.
Şimdi bakıyoruz, kahvaltılara bakıyoruz.
Hayır pan egg toast. Tost o.
Al işte.
Kahvaltıda ne var?
Pankek değil o. Güzel değil.
Bak kahvaltı bak burada.
Bir bakalım hayatım ya.
Kirpi kahvaltı. 2 kişi 990.
Tam
Çok iyi.
Burası güzel değil.
fiyat makul de içinde ne var acaba?
Değil güzel.
Kuşap'a gidelim. Yemek
Cook Shop'a gidelim. Şimdi mekan arıyoruz.
Kirpi daha iyi.
Hayır be, tabii ki şaka yapıyorum.
Şu gemiye atlayıp ülke ülke gezdirsene.
Mekan aramaya devam ediyoruz kahvaltı için. Çok da alternatif yok gibi görünüyor sanki millet. Sanki öyle olacak gibi görünüyor. Big Chef'in ben sevmiyorum kahvaltısını.
Bence Kirpi akar.
Bence de.
Ama biz bir yürüyelim bir görelim. Hepimiz var. İko.
Happy Moons güzel de.
Bak bu ikon farklı.
Bence Happy Moons Kirpi'den daha iyidir.
İkonu çok farklı.
O zaman burası. Bir bakalım ne var.
Günaydın.
Bu mu serpme kahvaltısı?
Evet. Bir bakayım.
Şey var mı pankek içinde?
Ekstralara bakayım. Pankek falan var mı?
Ekstra var mı?
Ekstra da yok.
Aa, normalde oluyor.
Aa, granola tabağı. Normal yapım oluyor efendim. Ama bunu istemiyorum.
Evet.
Maalesef yok.
Yokmuş Esila'cığım.
Yok.
Tamam. Biz illaki pankek yiyeceğiz. Kirpi'de vardı da. Ay çok güzel kocaman ya. Şuna bak.
Şu şöyle bir gemin olduğunu düşünsene ve bunu kiralıyorsun.
<laughs> Sen ne diyorsun ya?
Sana biliyor musun? Senin <laughs> evet. Yedi sülalen.
Yani zaten hayatın kurtulur.
Bak insanlar bakıyor. Ha? Tabii tabii.
Öndeki adam da vlogger senin gibi çekiyor.
Yalnız mekanlar bitti gibi millet.
Evet bak bunu
Ama siz bilirsiniz yani. Şu aralarda bence yoktur değil mi?
yok yok oralarda mağazalar var.
Yoktur. Peki burada daha var mı ki? Ne yapıyor bu, vlog mu çekiyor?
Galiba evet.
Kirpinin menüsüne bakacağım.
Bayağı serin oldu ya. Burası. İyi ki mont giymişim. Pek iyi olduğunu düşünmüyorum. Şu taraflarda var mı acaba? Kebapçı da kebapçıymış yani.
Günaydın yani.
<laughs> Good morning. <laughs> Bayağı iyi görünüyorlar.
Oğlum içeride parti var. Melik atalım lan seni şurada.
Aynen.
Bir de şöyle bir denize bakabiliriz. Bak deniz şurada açık.
Tamam. Ben sanki denize bakan yerlerde de mekanlar vardı diye hatırlıyorum.
Var. Var. Gizli falan var.
Tamam, bir bakalım o zaman.
Bak gidiyor zaten
Kahvaltı mekanı olarak bütün bu şeyi nedir ne desem ki ben buraya. Burayı turladık yani. Koridor, evet.
Boydan boya.
Şeye karar verdik. Kirpi'ye karar verdik. Çünkü orada pankek var. Esila pankek yemek istiyor. O yüzden Kirpi'nin teras gibi bir şeyi var. İkinci katı var. Orada yapacağız kahvaltıyı. Yalnız evet, mekan burası. Girdik. Kirpi. Buranın adı Kirpi. Güzel bir yer. Gidelim. Wow, manzara süper. Bayıldım. Çok güneş değil mi? Çok güneş değil mi? Ay, manzara efsane güzel. Çok bayıldım.
Şimdi biz buraya sığmayız.
Hayır, sığmayız, evet. Bence şöyle geçip birleştirelim. Ya da bak şuraya birleştirelim mi? Bu kadar. Arkadaşlar şimdi kahvaltımız gelmeye başladı. Biz de minik minik atıştırmaya başladık. Çünkü çok acıktık gerçekten. Ben burayı çok sevdim. Özellikle deniz manzarası olması, teras olması falan. Çok çok bayıldım. Çok güzel. Bekliyoruz. Kahvaltının devamını göstereceğim size de gelince.
Tekrardan render olurum. Çok güzel.
Aa, ben bu arada saçlarımı kestirdim dün. Dur size ondan bahsedeyim. Bayağı kısa yaptım. Bundan sonra bu boy kullanmayı düşünüyorum. Çünkü saçlarım bayağı bir yıprandı artık bu sarı boyalardan. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Şimdi böyle geliyor. Evet, kahvaltımızın devamı da geldi. Şöylece gösteriyorum. Ve hemen yemeye başlayacağım çünkü çok acıktım gerçekten. Yani Kirpi'nin kahvaltısı böyleymiş. Size de fikir olsun. Biz kahvaltıdan eve geçtik ve kendime şimdi hemen koltuğa attım. Çünkü çok başım dönüyor. Pek iyi hissetmiyorum. Biraz dinleneceğim. Esila kendine çok enteresan şeyler almış. Şimdi size onları göstereceğim. Baya baya değişik şeyler ama. Nuraycığım bize kahve yaptı. Allah'tan arkamızı toplayan bir Nuray var. O olmasa biz yanmışız.
Nanayı yemişsiniz haydi.
Yani açlıktan, kahvesizlikten, susuzluktan gebeririz.
Bana bir makas getirir misiniz?
Şu kadın olmasa. Şimdi bakalım Esila neler almış. Bakalım, göstereyim hemen. Şöyle yakın çekim yapacağım. Şu var ya, çok değişikmiş Esila.
Ne?
Şu şamdan. Çok acayip güzel. Şey kaldırsana bir, şu yastığı bir göreyim. Bir dakika geri çek.
Adaya da hediye aldım.
Ay, kurabiye adam. Çok tatlı.
Başka? Bu neyin ödülü kız? Bu neyin ödülü?
Bunu amcam aldı.
He?
Ben aldım onu.
Ne yazıyor üstünde?
Winner kazanan yazıyor.
Vay be. Evine mi koyacaksın onu?
Aha.
Kazanan sen misin yani?
Bir kedi bak, şuradaki iskelet kedilerden biri benim, biri Esila'nın.
Ay iki tane varmış onlardan. Çok değişikler ama.
Aa, iki tane var ama kırılmış.
O kırılmadı.
Ha, çıkmış.
Hayır be, kafası çıkmıştır. Çok değişikler evet.
Konuşamadım.
Kediler ya. Bir de ay bismillahirrahmanirrahim kafasını gördün mü yerde? <laughs>
Esu bu nasıl bir şeymiş ya?
Ay bir de böyle bir iskelet.
Sana bir şey mi?
Olmadı Japon yapıştırıcısı ya.
Bu yapıştırmalı.
Ailemizin yeni üyesi.
Evet, yapıştırmamız lazım.
Bu yapıştırmalı, geçmeli değil.
Ay Allah'ım, şu an evde çok büyük bir kargaşa var arkadaşlar, mola.
Ama bir şey diyeceğim hepsi.
Tamam. Arkadaşlar hazırız ve çok havalı olduk.
Çok güzel olduk.
Ya gelmelik partiye hazırız. Esra'cığım beni bir boydan gösterebilir misin? Gelsene.
Göstereceğim.
Hazırlandık, kuaföre gittik, saçlarımızı fönledik falan, makyajımızı yaptık derken şimdi Esra'ya şimdi boydan gösteriyorum. Kendimi hepimizi göstereceğim. Bir kamerayı çevireyim. Evet. Çok tatlı ya. Nuray'ın kombinini gösteriyorum size. Bir incelesinler, bir baksınlar.
Tabii.
Korsan olarak gidiyor.
Tam korsan olmadım mı?
Kesinlikle çok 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 iyi olur. Keşişimiz Melik. Ama var ya çok acayip oldu o da.
Ve ben.
Çok yakıştı. Ve Esila'mız.
Play görümüz.
Playgirl'ümüz aynen. Ve anneyi çek karşıdan.
Ve Malefisimiz.
Nasıl?
Malefiz.
Beğendiniz mi?
Ay çok iyi oldun, çok havalı oldun.
Çok havalı oldu. Evet, çok güzel oldu. Ve biz şimdi partiye gidiyoruz. Evet, benim kostümüm bu şekilde. Ben Malefiz oldum. Böyle uzun, böyle yerlere kadar. Bu şekilde. Ben çok beğendim. Siz de yorumlara yazın bakalım, beğendiniz mi? Aa, saçımız başımız bozulacak ama. Sen kapatır mısın Esila? Bir kişi açsın.
Aa! Anne telefonunu ver.
Neden? Arkadaşlar biz şimdi arabadayız, gidiyoruz mekana doğru. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Yaklaştık zaten 5 dakikaya. Oradayız mekanda. Görüşürüz. <laughs> Ne?
Sizce bir kulak böyle kırık mı kalsın, dikim mi?
Tam bir keşiş. Aynen. Kırık kalsın. Kırık kalsın.
Değil mi?
Tatlı.
Of.
Geldik.
Nasıl lan?
Şu anda ben Suna Biltekin kanalına bağlandım. Biz şimdi Suna Biltekin'e geldik. Suna Biltekin bakmıyorum, onun kanalının içerisine bu videoyu koyacağım.
<laughs> Birbirimizi çekiyoruz. Ne tarafa gidiyoruz? Ne yapacağız? Bizim ekip.
Merhaba, hoş geldiniz. Hangi platformlarda biletler?
Aldık.
Bu gece. Bu gece için.
Ay şunun içinde.
Ne var orada acaba?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nereden biletler?
Balon var. Bir bakalım burada ne varmış. Burada resim çekilelim mi?
Ay burada çok güzel resim çekilir.
Evet.
Aa, balonlu bir oda var. Karşıya çeviriyorum. Ay burada çok güzel fotoğraf çekilir. Melik. Melik çek bizi lütfen. Çok tatlı. Çok güzel görünüyor. Çeksene beni biraz.
Ver.
Ay çok güzel.
Benden çekeyim mi?
Ben size... Pardon. Burada bitiyor galiba.
Evet.
Çok güzel bir o arada fotoğraf çekinelim.
Aynen.
<laughs>
Yok. Ablası oldu.
Arkadaşlar öncelikle sesim için şu an özür dilerim çünkü rahatsızım ve videonun bu bölümlerinde müzik olduğu için telif olmamasından dolayı mecburi alt ses kaydı yapmak durumundayım. Burada işte parti alanına geldik. Giriş yapıyoruz. Mekan çok güzel hazırlanmıştı. Ben çok beğendim. Dekorlar çok güzeldi, çok farklıydı. Kocaman dev bir ayna bizi burada karşıladı. Bir fotoğraf alırız beşimiz. Çok güzel görünüyor. Aynen süper. Bence harika görünüyoruz hepimiz böyle simsiyah. Sonra Esila'yı bol bol fotoğraf çekti Melik. Harika postlar paylaştı Instagram'da. Instagram sayfası Esila Biltekin, ziyaret edebilirsiniz. Dediğim gibi dekorlar, müzikler çok değişikti, çok farklıydı. Tam bir Cadılar Bayramı Partisi'nin hakkı verilmiş yani. Çok emek harcanmış. Yani bizim için de çok farklı bir eğlence oldu. Tabii mekan ilerleyen saatlerde çok çok böyle kalabalıklaştı. Çok kalabalıklaşırken biz zaten mekandan ayrıldık. Çünkü biraz da çok soğuktu. <laughs> Zaten şu an hastalığımın %70 sebeplerinden biri de o bahçedeki o geceki soğuktu. Üşüdüm, çok üşüdüm, üstümdeki kostüm çünkü inceydi yani kalın değildi. İşte böyle her köşe başında bir dekor, yeme içme standları falan vardı. Genel olarak güzel, kaliteli bir partiydi yani ben beğendim. Kostüm giyenler vardı, giymeyenler, günlük kıyafetle gelenler vardı. Ama biz kostüm partisi olduğu için tabii ki de kostümlerimizle gittik. Partinin de hakkını verdik diye düşünüyorum. Arkadaşlar parti bitti. Dün gece partiyi bitirdik ve eve gittik. Sonra da kostümlerimizi çıkardık falan filan. Ondan sonra yattık, dinlendik. Biraz sohbetten sonra tabii ki de. Şimdi ertesi gün oldu. Biz neredeyiz şu anda Nuray'cığım?
Piyale Paça'da Polat Diye bir yer var böyle.
Piyale Paşa'da Polat.
Açık
Evet, yani açık böyle mekanların olduğu bir cadde gibi bir yer burası.
alışveriş merkezi gibi bir şey.
Şimdi oraya geldik. Bir şeyler içeceğiz. Ondan sonra Çorlu'ya döneceğiz. Size şimdi buraları da göstereceğim. Tarafa gitme. Aa, penguen varmış burada Esila. Arkadaşlar o videonun üstünden, yani o partinin üstünden bir hafta geçti. Ben hala çok rahatsızım. Hala iyileşemedim. Geceler çok kötü geçiyor. Çok öksürüyorum. Artık öksürmekten ses tellerim falan bayağı bir yıprandı yani. Böyle çok zorlanıyorum konuşurken. Oh, yapabilecek bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.